Tutturum. Dunk. Harika M.Ç.U'ya abone ol. En sonlarda M.Ç.U ve kardeşleri fakir olmuştu. Çünkü bir hayvan evleri soymuştu. Hayvanat bahçesinden çaldığı bir hayvan M.Ç.U ve kardeşlerinin evini soymuştu ve fakir kalmışlardı. Şimdi devamını ettiriyoruz. Lütfen 5 dolar verin Allah rızası için. Aa, artık ölüyoruz biz. Kardeşlerim, bir yerden para kazanmak lazım. Dostum haklısın. Bence de. Kız kardeşim de haklı, ben de haklıyım. Ya ama ne yapacağız bilmiyorum. Bir şey de girme almazlar ki bizi. Hadi gidelim gelin. Oh, ne yapacağız bilmiyorum. Şurada bari dilenmeye devam edelim. Lütfen para verin. Yalvarıyorum. Para. Lütfen. Para her şeydir. Dostum. Hiç işe yaramıyor. Kimse para vermiyor. <laughs> Hala biz bu kıyafetlerle kaldık ama bu kıyafetlerle yaşıyoruz bir tek. Çürük kıyafetlerimiz de var aslında. Ha, sanki biri zengin birisi görüyorum.
Ben size yardım edebilirim. Aslında ben çok zenginim. Hatta siz benim evladımız olabilirsiniz.
Artık sana baba diyeceğim o zaman. Üçümüz de. Yaşasın artık biz zengin olacağız. Bizim artık bir babamız var. Yaşasın. Sonunda. Jurgur 9. Dostum sonunda artık dilenmeyeceğiz. Evet kurtulduk. Kız kardeşim de haklı. Jurgur 9 da haklı. Hadi bizi evine götür. Ve yeni evinize hoş geldiniz M.Ç.U, Eylül ve Jurgur 9. Vay canına, bu siz film mi çekiyorsunuz baba, üvey baba? Evet, ben film çekmeyi çok seven birisiyim. Hatta şurada bir şey var. Nereye girdi ki? Bak. Buralardan filmleri de değiştirebiliriz. Vay canına, hadi burada poz çekilelim. Jurgur 9 sen de gel. Dostum geliyorum. Hadi bakalım. Çekilelim şöyle. Jurgur 9 da gelsin birazcık daha. Çıkırt çıkırt. Haydi bakalım. Çok güzel oldu. Şimdi yukarı gidelim çünkü sanırım kartla asansöre biniliyor. Değil mi? Haydi bakalım Jurgur 9'a gelsin. Dostum geliyorum. Hadi bakalım alalım kartı. Abi. Gidiyoruz yukarı.
Benim üvey babam da bayağı hafif birisiymiş derken bura nere? Burası kilitli bir yer galiba. Buraya için de mavi bir şey lazım galiba, olmuyor. Yeni evimiz bu böyle olmuş olmalı. Haydi bakalım. Gidelim. Gidelim bakalım. Heh, gidiyoruz. Geldik. Dostum sen de bana verdin ki kartı. Hadi bakalım. Artık Jurgur 9'a kullansın kartı. Evet işte evim böyle benim. Buralarda neler var? Lan yanlışlıkla bin. Heh. Burada ne var? Burada da giyinme yerleri. Sen film sektöründe çalışıyorsun değil mi baba? Evet. Vay canına, bayağı iyiymiş. Hadi bakalım. Burada ne var lan? Burası neresi? Bir şey daha var. Bu ışık galiba. Evet, ışıkmış. Haydi bakalım şuraya yatakları da koyalım. Şöyle. Nereye yatacak olursak diyeceğiz. Benim gizli yataklarım var. Vay canına. Nerede? Bir saniye hemen. Bu kutuda değil mi? Evet galiba o kutuda. Haydi bakalım. Bu kutuda olmayabilir ama neyse. Haydi bakalım gece oldu, uyuyalım. 8 saat sonra. Ya baba sabah oldu. Ha uyandık. Jurgur 9 da uyansın. Dostum uyandım. Ha, günaydın herkese. Hadi bakalım kahvaltı yapalım. Bugün kahvaltıda ne yiyeceğiz biliyor musunuz? Ne yiyeceğiz baba? Göstereyim. Bekle. Bak. Pasta yiyeceğiz bugün kahvaltıda. Kahvaltıda pasta mı yenir ama neyse yiyelim. Hadi bakalım. Nom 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 nom. Hadi bakalım. Yedik hep birlikte. Dostum. Dostum hadi gidelim. Nerelere gidelim? Hadi ya. Senin araban yok mu baba? Var. Haydi bakalım. Ben sürebilir miyim arabanı? Sen sür hadi bakalım. Umarım kaza yapmazsın.
Sorun olmaz baba ya, ben 16 yaşındayım sonuçta. Kız kardeşim 12 yaşında, Jurgur 9 da 14 yaşında. Vay. Sen abileri olmalısın M.Ç.U olarak. Evet. Haydi bakalım. Gel Jurgur 9. Bakalım nasıl bir arabası varmış. Benim çok bir sürü arabam var bu arada. Bak. Oo, en yeni araba da bu olmalı. Bu konumda çıkarılmaz diyor ya. Şurada çıkaralım. Heh. Vay canına. Bu hatta Brookhaven'a yeni gelen araba. Hay bir binelim. Haydi bakalım. Hızlandıralım. Umarım kaza yapmayız. Hadi bakalım, şu şey çekilmiyor ki. Gidiyoruz. Abi her yerde birileri var. Gidiyoruz. Huhu. Turlayalım. Hadi bakalım. Dıt dırıt dıt dırıt dırıt dıt dırıt dırıt dıt. Hey, hadi bakalım. Şuradan da gidelim. Şuradan çıkalım. Çıkamıyormuşuz galiba. Geri inelim. Oo, M.Ç.U senin ehliyetin yok mu? Yok ama yine de ben güzel sürüyorum arabayı, merak etme. Vay canına. Meçhun ehliyeti yok ama güzel sürüyor. Şöyle gidelim. Git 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 git. Şuradan dönelim. Uhu abi. Çekil. Abi şuraya çarptık ama bir şey olmaz herhalde. Hadi bakalım. Uhu. Abi buraya da çarptık. Ya M.Ç.U oğlum sen de her yere çarpıyorsun ya. Abi. Abi nerelere girdik? Umarım bir şey olmamıştır arabaya. Ufak bir kaza sadece. Umarım polis yerine çarpmayız. Abi geçen gün polis yerine çarptığımız... Abi polis yerine çarptık. Olamaz. Aa. Şu başımıza gelenlere bak. Şuradan çıkmanın yolunu arayalım. Dostum senin yüzünden oldu bunlar. Ama bir şey olmaz. Benim çok param olduğu için, babanızın çok parası olduğu için yeni bir araba alır, merak etmeyin. Ama ilk önce şu hapishaneden çıkmanın bir yolunu arayalım. Oh, olamaz. Ne yapacağız biz? Lütfen bizi çıkartın yahu. Yani geçen bölümde de aynı şey olmuştu arkadaşlar. Ama bu defa hapse atılmamışlar. Dolar cezası yemişlerdi. Bu defa direkt hapse atıldılar. Oh, olamaz. O polis bizi hapse attı. Aha şurada çıkış yeri var. Gel Jurgur 9. Hadi gidelim. Ailecek hapse atıldık ama çıkmanın bir yolu var. Heh, gel. Jurgur 9 da bekleyelim. Dostum geliyorum.
Hadi bakalım, çıktık. Hadi yeni araba alalım bayiden. Hadi bakalım, bayi şuradaydı. Birazcık daha ileride dediğimiz ama şu an polis yerinden gitmeyelim çünkü gözükürüz. Umarım camdan görmemiştir hiçbir polis bizi. Hadi bakalım gidelim. Yeni araba almaya. Şuraya çarptık. Jurgur 9 sen gelecek mi? Ben de geleyim hadi. Geliyorum. Hadi bakalım. Ama bayi vardı lan burada. Kaldırmışlar galiba bayiyi. Arkadaşlar burada değil miydi o bayi? Sanırım bayi kaldırdılar. Olsun, biz söyleyebiliriz bayi. Bayiden söylemeden de olur. Şu arabayı alalım hadi bakalım. Bir defa babam sürsün arkadaşlar. Hadi bakalım, babam sürüyor. Ben de babamın hemen yanına oturdum. Eylül de arkamda, Jurgur 9 da arkaya oturdu. Tamam. Dostum ben oturamadım. Tamam gidelim hadi. Hadi bakalım babam nasıl sürüyormuş. Ama babam benden birazcık daha kötü sürüyormuş. Neyse geldik evimize. Şuraya park edelim. Haydi bakalım evlatlarım. Oh be, zengin olmak çok güzel bir duygu değil mi? Bizim de böyle bir evimiz vardı. Sonra şey olmuştu. İşte bir tane hayvan bizim evimizi soymuştu. Hayvanat bahçesinden aldığımız bir hayvan. He. O yüzden fakirsiniz siz yani. Evet, maalesef. Abi. Geliyorum dostum. Evimde kilitleyelim hadi bakalım. Şöyle film çekelim hadi bakalım. Ne yapsak filmin konusunu? Hadi bakalım sen Jurgur 9 sen ne yapacaksın? Bence şunu yapalım. Basılmıyor ki dostum. Ha, bir ben deneyeyim. Hadi bakalım. Şu tuşa basalım. Sanırım oldu. Bu neymiş? Lan. Bizi buraya hapsetmişler. Üçümüzü. Jurgur 9 da bizi kurtarmaya geliyormuş. Haydi bakalım, filmin konusu bu. Created by M.Ç.U. Haydi bakalım. Neredeler? Aha sizi buldum. Çabuk buradan çıkaracağım sizi. Haydi bakalım çıkardık. Teşekkürler kardeşim. Evet, Eylül'ün dediği bu. Sonra kötü birisi geliyor. Sonra aa falan ve film bitiyor. Güzel film oldu. Haydi bakalım.
Şimdi ne yapsak, uyku vakti bence artık. Uyuyalım. Lan nereye oturup şuraya oturup oturup duruyorum. Uyuyalım. Haydi bakalım dostum. Uyuyoruz. Birkaç saat sonra uyandık. Sabah olmuş olmalı. Hadi bakalım. Yukarı gidelim. Gidiyoruz. Asansörde şarkı da çalıyor bu arada. Geldik. Burada ne yapacağız ben Aa, burada bankası da varmış. Senin bütün paraların bunun içinde değil mi baba? Evet, buradaki paraları çalarlarsa bittik demektir. Tamam.
Haydi bakalım çocuklar, sizle birlikte motor süreceğiz. Haydi bakalım, misafirimsiniz de ondan.
Tamamdır. Şimdi motor sürelim. Hızlandırdık değil mi full? Dostum hızlandırdık, hadi gidelim. 1, 2, 3. Uhu. Abi şunlara çarpmayalım. Sugar 9 arkada kaldı. Abi nereye girdik? Haydi bakalım gidelim gidelim. Şöyle şöyle oh. Drift atalım. Atamadık ya. Şöyle gidelim. Uhu. Koş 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 koş. Sür şunu. Bir değişik sürüyoruz ama neyse. Uhu. Bayağı iyi sürdük. Jurgur 9 arkada kaldı ya. Dostum, neden beni beklemediniz? Hayır hayır. Oh. Ah, hadi Jurgur 9'u bekleyelim. O da geliyor. Dostum siz neredesiniz ki? Ben bilmiyorum. Birazcık daha gidince görürsün. Dostum gördüm sizi. Haydi görüşürüz. Ha, nereye gidiyorsun Jurgur 9? Beklesene. Tamam ya, tamam, şaka yaptım. Hadi gidelim. Gel.
Abi abi. Çok takıldık. Neyse, bu kadar motor sürüş yeter bence. Sonunda yeni bir baba bulduk. Sonunda ya. Biz en iyisi burada videoyu artık sonlandıralım değil mi? Devamını getiririz muhtemelen. Arkadaşlar bu yaramaz çocukların sahiplenme şeyini. Jurgur 9 arkada kaldı. O da gelsin bakalım. Dostum geliyorum hemen. O 100 yıl anca gelir. Neyse. Gelsin bakalım. Geldi. En iyisi siz şu sağdan soldan çıkan videoları izleyin. Bay bay. Jurgur 9 ne yapıyor? Harika M.Ç.U.